Merhabalar, Kesin Bu Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün konserve tadında çok ama çok lezzetli zeytinyağlı barbunya pilaki yapacağız. Bu tarifte kuru barbunya kullandım. Dilerseniz taze barbunya veya dondurulmuş barbunya ile de yapabilirsiniz. Öncelikle 2 su bardağı kuru barbunyayı bir kaba alalım. Üzerini geçecek kadar ılık su ekleyip bir gece dinlendirelim. Eğer taze veya dondurulmuş barbunya kullanacaksanız dinlendirme işlemini yapmanıza gerek yok. Barbunyaları tencereye alarak üzerini geçecek kadar su ekleyip orta ateşte haşlamaya bırakıyorum. Barbunya haşlanırken biz de diğer malzemelerini hazırlayalım. Bunun için bir adet orta boy soğanı ve 2 diş sarımsağı küp şeklinde doğruyorum. Bu arada harika tariflerle güncel videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sarımsak ve soğanı doğradıktan sonra bir adet havuç ve bir adet patates de doğrayalım. Benim kullandığım patatesler çok küçüktü. O yüzden 3 tane gözüküyor videoda. Fakat bir adet orta boy patates kullanmamız gerekiyor. Bu arada güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Havucu ve patatesi de bu şekilde doğradıktan sonra orta boy bir tencereye yarım çay bardağı zeytinyağını alalım. Özellikle zeytinyağı kullanmamız çok önemli. Dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Doğramış olduğumuz soğan ve sarımsağı da ekleyelim ve pembeleşinceye kadar iyice kavuralım. İçerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber de ekledikten sonra salçayı da güzelce kavuralım. Doğradığımız patatesi ve havucu ekleyelim. Patates ve havucu da biraz kavuralım. Kenarda kaynamakta olan barbunyaları suyunu süzmeden içerisine ekleyelim.
Eklediğimiz barbunyaları iyice karıştıralım. Daha sonra içerisine 1 çay kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve üzerini 2 parmak geçecek kadar su ekliyorum. Bu tarifte su miktarı veremiyorum. Çünkü barbunyanın cinsine göre su çekme orantısı değişebilir. Kaynadıktan sonra kapağını kapatarak kısık ateşte biraz pişirelim. Ve içerisine 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip pişirmeye devam edelim. Barbunyalar pişene kadar ara sıra kontrol ederek su eklemesi yapabiliriz. Evet, yemeğimiz hazır. Bu yemeği mutlaka soğuduktan sonra servis yapın. Bu şekilde tadı daha da güzel olacaktır. Biraz limon ve maydanoz da ekleyebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.